Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Amerikan Truck Sımulator macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. yüz yirmi kilometre bir yolumuz var. Ee, cam palet tanı- taşıyoruz, tanıyoruz diyecektim. Cam palet taşıyoruz. sekiz ton ağırlığında da bir yükümüz var. Los Angeles'a gidiyormuşuz. Altımızda da Peterbilt, e, tır var. Yavaş yavaş isterseniz yola çıkalım. O nereden lan çıkış? Sol, soldan mı? Soldan galiba. Evet, yanlış yere çıkmışız. Evet, daha videonun başında yine bir e, aksilikle başladık. Ters yöne çıktık ama neyse toparladık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi geri geri gelmemiz lazım. Nasılsınız arkadaşlar? Bu arada iyisiniz umarım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Biraz boğazım inmiş ama hani onun dışında bir sıkıntı yok. O da çok fazla e, sıkıntı olmuyor. Biraz boğaz ağrısı var sadece. Hani onun dışında bir sıkıntımız yok. E, dün de bahsettiğim gibi işten ayrıldım. O yüzden hani biraz daha vakitli gelecek videolar, daha düzenli gelecek. Bunun da sözünü vermiştim zaten dün. Niye kı-, direksiyonu kırmıyorsam ben de bilmiyorum bu arada. Tamamen niye kırmıyorsam yani. Dediğim gibi daha düzenli videolar çekmeye çalışacağım artık. Daha böyle hani kanalı biraz daha, e, oturaklı hale getirmeye çalışacağım. Nereden? Şuradan çıkacağız, okey. Yeniden hata yapmayalım diye bir kontrol etmek istedim de. Çünkü videonun başında biliyorsunuz yanlış yere döndük. Ama çok şükür fazla sıkıntı yaşamadan toparlayabildik. Evet, tır ama çok güzel abi. Ben bilmiyorum, tır benim çok hoşuma gitti yani şu an. Tek seferlik iş yapıyoruz. Bu oyunu çok fazla oynamadığımdan tır sa-, falan satın almadım. Daha çok E T S iki, The, e, The Crew ikiye sardım özellikle bu aralar. Bayağı The Crew iki oynuyorum yani. Öyle söyleyeyim. Dün de videosunu çekmiştik. Dünkü The Crew iki videosu ve diğer oyunların videoları da kanalda mevcut. İzleyebilirsiniz. Teşekkürler. Hemen reklamımızı yapalım videonun başında. Ve videoyu beğenirseniz like atmayı, hatta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim diyorum ve dur abim, dur, yavaş yavaş yavaş. İnşallah, e, bir sıkıntı olmadan yükümüzü teslim ederiz diye temenni ediyorum. Kayıtta da bir sıkıntı olmasa tabii ki de dadından yenmez. Bir kanser olmadan video çekersek. Abi bu pembe pembe şeyler ne lan? Çok değişik görünmüyor mu yük böyle? Bana mı öyle görünüyor? Bir yandan da ışığı kontrol ediyorum. Tırımız da bu şekilde. Dediğim gibi tek seferlik iş. Beni, tır benim hoşuma gitti açıkçası yani. Oğlum bu kadar uzun sürüyor muydu bu ışık? Dediğim anda yeşil ışıkla yandı. Mazotumuz da iyi. Mazotla ilgili bir sıkıntımız yok. Artık kırsam iyi olur. Biraz geç kırdık. Bayağı genişten aldık ama B M C kamyon döndürüyor gibi. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Toparlayabildik. Önemli değil. Bu oyunda para hilesi yapmamıştım. Ee, daha önceden de söylemiş olmam lazım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. E T S ikide para hilesi yaptım ve şu an koltuk abi çok yukarıda gibi geliyor bana. Biraz indiremiyor muyuz? Hayır, indiremiyormuşuz. En sondaymış. Abi çok böyle hani sanki kafam, e, tavana değiyor gibi hissediyorum şu an. Çok yukarıda hissediyorum kendimi ama Yavaş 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 dur abim. Okey. E T S ikide de e, Mercedes-Benz Travego, Tra, Travego, evet Travego doğrusu. Travego modu yaptım, otobüs modu. Çok güzel bir mod, çok hoşuma gitti. iki üç günden beri bayağı sardım. O otobüsü kullanıyordum. Onun da videosunu çekeceğim. Yalnız hani yakın zamanda E T S iki videosu çektiğim için hani bugün E T S iki videosu çekmeyeyim dedim. Hani çok da sıkmak istemiyorum, e, sürekli aynı oyunları oynayarak. E, bugün aslında ikilemde kaldım. G T A dört mü A T S mi falan diye, sonradan hani direksiyon setiyle kuruluydu böyle. Hani E T S iki oynuyordum kayıttan önce, yani az önce. E T S ikiden çıkıp A T S'ye girdim video çekmek için. Hani şimdi dedim direksiyon setini hani sökmem lazım G T A dörde girebilmem için. Açıkçası biraz üşendim, o yüzden dedim ki bir A T S videosu atalım. A T S videosu çekeli de on iki gün falan olmuş yaklaşık. O yüzden bir A T S gelir dedim. Yarına büyük ihtimalle G T A dört ile karşınızda olacağım. Bunu da böylece duyurmuş oluyorum. Uzun uzun açıkladım ama umarım, e, sıkmamışımdır sizlere. Ben de bu arada ben çayımı aldım. Çayımı hani içerek, e, videomu çekiyorum. Sizler de çayınızı, so-, e, kahvenizi, işte neyse artık çorbanızı aldıysanız iyi seyirler diliyorum. Umarım videomu izlerken eğlenirsiniz. Umarım, e, umarım güzel vakit geçirebilirsiniz. Evet, Türkçeyi de yavaş yavaş öğreniyorum artık, e, YouTube kari-, kariyerimde. Yalnız etrafı çok güzel yapmışlar abi. Tabii ki de klasik sözümüz, yapımcıların eline sağlık, biliyorsunuz. Söylemezsek olmuyor. Her videoda söylüyoruz mutlaka. Her oyunda, her videoda yapımcıların eline sağlık diyoruz. Bu videoda da söylemezsek tabii ki de olmaz da oğlum ben bu oyunda hız sınırlayıcıyı aç, ka-, açmamış mıyım? Açmamışım galiba. Hız sınırlayıcı kapalı galiba. Çünkü bayağı yüzü gördük yani şu an. Neyse sorun değil, sorun değil. Daha iyi aç, açıkçası bir açıdan da. Sola doğru atalım biz kendimizi. Araba da güzelmiş. Abi etrafa bakınsana, kayalar falan. Gerçekten çok güzel bir oyun. Bu oyun da yani gerçekten güzel bir oyun. Hakkını yememek lazım. Şu sağ tarafa bakınsana abi, çok güzel yapılmamışım şuralarda. Denizin dibinde böyle ev falan, böyle mola yeri falan yapmışlar. Hani gerçekten, eee, güzel bir yapılmış bir oyun. Bilmiyorum yani böyle daha önceden bahsettim mi hatırlamıyorum ama çok hani küçük yaşlarda on, on dört on beş yaşlarında falan oyun oynamaya başladım. <coughs> Şu an yirmi altı yaşındayım. Yaklaşık on iki yıldır falan oyun oynuyorum. on on iki yıldır aktif olarak oyun oynuyorum. Bilgisayar oyunları oynuyorum ve hala da doyamadım. Gerçekten yani bir ömürde oynayacak, oynayacakmışım gibi geliyor. Yani çünkü hani şöyle etrafa bakınsan abi, bu oyunun gerçekçiliği falan abi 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 aman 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 nasıl frene bastığımı ben de bilmiyorum. Gerçekten vuracağım zannettim de bir an için, çünkü yüz otuzla falan geliyorduk yani önümüzdeki araca. Araca doğru yüz otuzla gidiyorduk, öyle söyleyeyim. O yüzden bir an için gerçekten korktum. Ne diyordum? Etraf falan gerçekten çok güzel yapılmış.
Hani böyle oyunlara e, doyum olmuyor açıkçası. Önümüzdekiler de hareket ederse dediğim anda hareket ettiler. Okey, biz bayağı yavaş kalktık. Sağdaki ne taşıyor lan? Patlayıcı bir şey taşıyor galiba ama sağdaki. Biz kalkana kadar kırmızı ışık yandı. Evet, arkadakiler birazcık sövmüş olabilir bana ama birazcık yani. Çok fazla sövmedilerse sıkıntı yok. elli beş kilometre yolumuz kaldı. Zaten kısa bir yol almıştık biliyorsunuz. yüz yirmi kilometre yol geldik ama bir yandan da sohbet muhabbet olunca akıyor yani. Gerçekten daha da hızlı geçiyor video sanki, bana öyle geliyor. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur dediğim gibi videomu izlerken. beş aydır YouTube'dayım. Ee, bu şekilde de devam etmeyi düşünüyorum Allah izin verdiği sürece. Düz mü devam edeceğiz? Evet düz. Tamam, okey. Hiçbir yere dönmek yok. Los Angeles, Los, Los Angeles zaten önümüzde, çarpıldım yine bu arada. Havada yalnız çok sıcak. Yani Eylül ayı geldi ama yine de sabahları üşüyorum. Ama gün içinde böyle tabii ki de terlemeye devam. Yani çok sıcak hani hava. Bir an önce kış gelseydi diyorum artık. Hani ben zaten yaz mevsimini sevmeyen bir insanım. Kışı daha çok seven bir insanım açıkçası. O yüzden hani işkence gibi geliyor yaz mevsimi bana. Bir de çalış çalıştığım için hani iki kat böyle işkence çekiyor gibi hissediyorum kendimi. Kendimizi şöyle sağ şeride atalım. Bundan akıp gidelim artık. Sağ, sağdan mı çıkacağız? Sağdan çıkacağız galiba. O arabada, önümüzdeki araba da sağdan çıkacak. Abi yolu göremiyorum. Okey, önümden çekildiği iyi oldu bunun. Yalnız bu, bu kadar beyaz yapmazsalardı keşke bu asfaltı yani. Gerçekten şu an hani ş- şerit çizgilerini görmekte bayağı zorlanıyorum böyle. Oğlum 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 yüz otuzla viraja girdik. Evet. İki defa böyle dengesizlik yaptım ama çok şükür kaza yapmadık ama bayağı yüz otuzla viraja girdim yani, sizler de gördünüz. Bu tırın da direksiyonu çok hoşuma gidiyor böyle içi falan, bilmiyorum, bu direksiyon hoşuma gitti yani benim. Bakınsana içi falan çok güzel yapılmış bence. Önüme baksam iyi olur, evet. İyi ki önümüze bakmışız, ışık varmış önümüzde. Dur artık, okey, tamam, sıkıntı yok. Geldik yine kazasız belasız e, yükümüzü teslim edeceğiz inşallah. Bir iki defa dengesizlik yaptım ama dediğim gibi yani en azından kaza yapmadık. Oğlum bu oyunda ışıklar bu kadar uzun sürüyor muydu? E T S ikide daha kısa da o yüzden yani hani e, şaşırdım. Abi yalnız bizim sola geçmemiz lazım. Okey, araba yokmuş, araba yokmuş. Bazen böyle yollar kalabalık oluyor hani tam aksine.
Dursa oğlum dursan işte yani şimdi ağzımı bozmak istemiyorum ama eşek desem ben şimdi buna. Gerçekten de eşek yani. Çünkü geldiğimi göre göre daha hani durmuyor. Daha üzerime gelmeye devam ediyor. O hatalıydı. Lütfen ben hatalı değilim. İtiraz istemiyorum. Bir dakika abim, dur abim. Şöyle bunda bu oyunda da bir geri geri park yapalım artık bence. Şöyle aç. Ne oldu? Ha okey. Ben de dedim ne oluyor? El freni çekikmiş. Nereye duracağız? Abicim göremedim ama duracağım yere şöyle bakalım bir. Oğlum ben ben mi kör oldum yoksa O- oğlum yanlış yanlış taraf, yanlış taraf. Şu araya mı girmemizi istiyor acaba? Evet, araya girmemizi istiyor. Okey, sıkıntı yok. üç kamerasını alsak aslında görecekmişiz de neyse sıkıntı yok. Gerçekten bir an için göremedim nereye girmem gerektiğini, nereye park edeceğimi. Topla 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 abim, topla abim, topla topla topla, sol tarafa vurmazsak eğer tırın önüne. Hop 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 abi abi çok kırdık, çok kırdık. Biraz oğlum dursan artık. Biraz ileri gitsem iyi olur ama şimdi e, tırın burnu olduğu için, burnu uzun olduğu için de çok fazla gidemiyorum. Önünü de hesaplamak lazım tabii ki de biliyorsunuz. Bu da bizim gibi professional şoförlerin işi. Kesinlikle professional. Dünkü The Crew iki videosunda da gördünüz. Bayağı böyle ustaca kullandım arabayı. O virajlarda falan her virajda yoldan çıktık. Sürekli checkpoint kaçırdık falan ama o yarış da biraz sıkıntılı bir yarıştı şimdi kabul etmek gerek yani. Abi yine tam olarak yanaşamadık ama neyse. Zararı yok, zararı yok. Ancak bu kadar, evet. Bence ancak bu kadar olur diyorum. Dörtlülerini kapat, evet. Arkadaşlar yine bir şekilde e, yine bugün de yükümüzü teslim etmiş olduk bir şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, hatta düşün- düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi ve de lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.